Arkadaşlar merhaba. Bugün size borsa ve dolardan bahsedeceğim biraz. Biliyorsunuz piyasa yangın yeri, dolar çok hızlı bir yükseliş içerisinde. Borsa ise çok büyük bir satış dalgası yiyor şu an. Ama bu böyle mi sürecek? Bundan bahsedelim biraz. Dolar neden hızlı çıktı? Buna ilk sebep olarak Doğu Akdeniz'i gösterebiliriz. Doğu Akdeniz'de dün Yunanistan ile Mısır arasında münhasır bölge anlaşması ile ilgili bir işbirliğine gidildi ve anlaşma imzalandı. Yani bu Türkiye ile Libya arasındaki bir anlaşmanın benzeriydi ve onu bertaraf eder nitelikte olduğunu ifade ediyorlar karşı taraf. Fakat bu böyle mi? Böyle değil arkadaşlar. Kendi aralarında anlaşma yapan devletler olabilir. Ama bunu son kertede uluslararası hukuk belirleyecek diye düşünüyorum ben. Hatta buna paralel olarak Yunanistan Başbakanı Mitsotakis diyor ki Lahey'e gidebiliriz. İsterseniz bu sorunu Lahey'de çözebiliriz. Buna Türkiye'nin cevabı ne olacak? Henüz belli değil ama Yunanistan'la Mısır arasındaki anlaşmaya Türkiye yok hükmünde saydı. Doğal olarak yapması gerekeni yaptı. O belirsizlik yatırımcıları Türkiye'den uzaklaştırıyor. Dolar daha çok yakınlaştırıyor. Altına daha çok yakınlaştırıyor. Türkiye'nin aleyhine bir durum. Son tahlilde son sözü söyleyecek olursak Türkiye'nin aleyhine bir durum bu. İkincisi Merkez Bankası özel bir neden olarak Merkez Bankası arkadaşlar cephaneliği yani döviz rezervlerinin ne kadar olduğunu hala dış dünyaya yatırımcılara açıklayabilmiş değil. Ordular savaşa girerken cephaneliğine göre girer. Karşı taraf da buna göre önlemini alır. Türkiye'nin cephaneliğine güvenen yatırımcılar o cephaneliğe erişim kısıtlandığı zaman, bilgileri olmadığı zaman elini o ülkeden çeker, yatırım yapmaktan vazgeçer, hisselerini almaz, satar, başka enstrümanlara kayar. Nitekim de şu an şu dönem için olan şey bu. Yatırımcıların Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na olan güvenlerinin ciddi derecede sarsılmış olması. Pandemiden bahsedelim biraz. Pandeminin ikinci dalgasının geldiğinin bazı ülkelerde söylenmesi, bazı ülkelerde hala birinci dalganın devam ediyor olması, örneğin Amerika'da çok büyük vakaların olması, Türkiye'deki çok büyük vakaların olması, örtbas edilen rakamlar sadece Türkiye'de değil, genel olarak uluslararası çapta bir kaos yaşanmaması adına, toplumların, halkların galeyana getirilmemesi adına belki doğru belki yanlış ama gizlenen rakamların hemen hemen bütün devletlerce bence olması sonuçta ciddi bir ekonomik endişe yaratıyor. Biliyorsunuz piyasalar, yatırımcılar, büyük yatırımcılar belirsizliklerden nefret eder, kaçar. Pandeminin yarattığı da bir belirsizlik söz konusu. Doların yukarı yönlü hızlı hareketinin bir nedeninde Ayasofya olduğunu söyleyen bazı basın ve yayın organları var arkadaşlar ki ben buna katiyen katılmıyorum. Bunu bir yanıltmaca, gündem değiştirmece, bir bahane olarak nitelendiriyorum. Eğer bir neden ise bu da, ben yanılıyorsam da, eğer doların çıkışının 100 tane nedeni var ise bu 100. Neden olabilir belki de.
Sebebi şu, bu bahsettiğim 2-3 neden şu an çok ciddi neden arkadaşlar. Merkez Bankası'nın Türkiye'nin ekonomik, siyasi ekonomik sorunlarının olması yatırımcılar için en büyük neden olarak gözüküyor. Bunun yanında Ayasofya'nın cami statüsünde olması ya da olmaması çok da önemli değil. Onlar son tahlilde ceplerini düşünen büyük yatırımcılar. Dolayısıyla güvenli, güçlü yerlere yatırım yapmak isteyen kişi ve kurumlar bunlar. Ayasofya cami olmuş, müze olmuş. Onlar için çok önemli değil. Bu ancak bizim yarattığımız bir bahane diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar buna paralel olarak birkaç grafik göstereceğim ben size. Bakın bu euro dolar grafiği. Burada euro dolar karşısında çok hızlı bir şekilde değer kazanmış. Bu sterlin dolar grafiği arkadaşlar. Dolar gene sterlin karşısında düşmüş. Dolar Kanada doları. Bakın Kanada doları dolar karşısında değer kazanmış. Yani doların düşüş grafiği bu. Başka bir tabirle. Japon yeni karşısındaki duruma bakalım. Dolar gene Japon yeni karşısında düşük durumda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dünyada dolar düşerken Türkiye'de dolar çıkıyor. Yani insanlar Türkiye'deki belirsizlikten, siyasi ekonomik problemlerden kendi insanımız bile sıkılmışken çok büyük montanlı yatırım yapmak isteyen yatırımcıları bir düşünün. Siz olsanız yatırım yapar mıydınız? Kaçınırdınız diye düşünüyorum. Nitekim de şu anki görünen durum bu. Hisse senedi yönüne bakacak olursak biz ne yapmalıyız? Hisse senetlerinde bir satış var ama panik mi yapacağız? Hayır tabii ki arkadaşlar. Bu durum böyle de devam etmeyecek. Merkez Bankası'nın gerekli hamleleri atacağını düşünüyorum ben. Peki elimizdeki hisse senetleri şu an zararda, ne yapalım? Arkadaşlar ne yapacağız? Eğer sizin belirgin bir çıkış noktanız, stop loss'unuz yani zararı durdur seviyeniz yoksa, var idiyse onu kullanmışsınızdır zaten. Eğer o yoksa bekleyin arkadaşlar. Bu böyle devam etmeyecektir. Bakın 10 Mart'taki pandemi etkisiyle yaşanan büyük çöküşün daha azını yaşıyoruz şu an. Daha hızlı bir toparlanma yapmıştı biliyorsunuz. Aynı toparlanmanın ya da benzer toparlanmanın şimdi olacağını düşünüyorum ben. Dolayısıyla paniğe mal yok. Bunu hatta siz eğer sermayeniz de varsa bir alım fırsatı olarak değerlendirin arkadaşlar. Kriz aynı zamanda bir alım fırsatıdır. Maliyeti düşürebilirsiniz ya da kağıdınız yoksa yeni bir kağıt alabilirsiniz. Bunu mutlaka değerlendirin. Sakın panik yapmayın. Zararına satış olmaz arkadaşlar. Biz artıyı görmeye alışığız ama eksi de hemen panik yapıyoruz. Eksi ile artı kardeştir. Bunu bu şekilde nitelendirmek, nitelemek gerekiyor. O yüzden şimdilik paniğe mal yok arkadaşlar. Son olarak değinmek istediğim şey, burada bir iletişim mailimiz var. Buradan soru, görüş ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.